Herkese yeniden merhaba. Biraz uzun bir ara oldu farkındayım ama maalesef yine yoğunluktan video çekmeyi ihmal ettim. Kusura bakmayın. Çok yakında büyük sürprizlerle <laughs> karşınızda olacağım. Videolar değişecek, kanalın adı değişecek ve hepinizden gelen yoğun istek üzerine artık ben de videolarda olacağım. Onun haricinde benden haber bekleyin diyelim şimdilik. Bugün hava biraz kapalı. Aslında nefis bir hava var. En sevdiğim hava bu ama maalesef videonun ışığı çok iyi değil bu sebeple. Bu bir bitenler videosu olacak. Hemen hızlıca başlayalım. Bunu yanılmıyorsam ben nereden aldım? Bir yurt dışı seyahatinde almıştım. Sanıyorum Amsterdam'dı. Makyaj temizleme mendili. Bizdeki Olay, onlar da Olez diye biliyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. %50 indirimdeydi. 2 euroydu bu. Ben de almak istedim. Güzeldi. Zaten Olay'ın ürünlerinin ben genel olarak güzel olduğunu duymuştum. Birkaç sene önce yine bir makyaj temizleme mendili kullanmıştım Olay'dan ve çok memnundum. Bu ürün de beni şaşırtmadı. Çok hızlı bitti sadece. İçinde 20 tane var. Ama gerçekten Diadermi'nin makyaj temizleme mendillerini kullanıyorum ben, biliyorsunuzdur videoları izlediyseniz. Bu da onun ayarındaydı. İndirimli görünce orada da ihtiyacım vardı, almıştım. Yine bulsam aslında yine alırım. Hani burada da var mı bu aynı üründen bilmiyorum ama Lilibet'in disk pamuklarından kırklı. Bunu da Rossmann'dan almıştım. Bunlardan da memnunum. Rossmann'a uğradıkça alıyorum. Bu neymiş? Benri'nin ıslak havlusu. Bunu evet hani tüm aileniz için yazıyor üstünde ama bunu bütün aile kullanıyoruz biz aslında. Benri'nin bir de şeyi var. Beyaz sabun kokulu olan ıslak mendili var. Ben onu çok seviyorum. Bunu bitirsinler diye ben birazcık müsriflik de yapmış olabilirim böyle. Sağa sola kullanmış olabilirim. Bir sonraki videoda o bahsettiğim benim favorim olan ıslak mendili görmeniz olası. Bir diğer ıslak mendil de Nivea Baby. Bunu aldım çünkü bir ara şöyle bir şey duymuştum. Hani makyaj temizleme mendili yerine bu mendillerden de kullanabilirsiniz gibi. Ama pek öyle olmadı. Çünkü yüz için hakikaten uygun olmadığını fark ettim ve çok zor bitirdim. Yumuşak ve kremli diyor üstünde. Soft and cream ama ben çok memnun kalmadım açıkçası. Dolayısıyla yine makyaj temizleme mendillerine geri döneceğim. Çünkü hem makyajı tam çıkaramıyor. Cilde çok şey değil, hani hakikaten yumuşak bir mendil değil. Cildi tahriş edebiliyor çok bastırırsanız. Ben bunları genelde öncelikle makyajın bir kabasını alsın diye kullanıyorum. Ama hani bir daha almayacağım, korkarım.
Bir başka ürün, sonunda bitirdim dediğim bir ürün. Bath and Body Works'ün Sea Island Cotton vücut nemlendiricisi. Bunu sanıyorum bir video çekmiştim. Onu yayınladım mı hatırlamıyorum. Memnun kalmadığım ürünlerdeydi. Bitirmek için bayağı çabaladım ve sonunda bitti. Ya kokusu gerçekten çok güzel ama ürün çok hoşuma gitmedi ya da çok elimde kaldığı için ben mutsuz oldum, bilmiyorum. Çok böyle saf, temiz bir kokusu var. Nemlendirmesi de fena değil. Ama bana biraz yoğun geldi. Günlük nemlendirme için çok uygun olmadığını düşünüyorum. Hani Bath and Body Works tabii ki bir daha alırım. Başka bir nemlendirici alabilirim ama bunu korkarım almayacağım. Bu da yine Amsterdam'dan aldığım bir ürün. Oradaki drugstore'lardan bir alışveriş yapmıştım. Gelecek videolarda o ürünleri görmeniz olası. Çünkü burada baktım Fa'nın bu Mystic Moments duş jelini bulamadım. Sanıyorum sadece orada olan bir çeşidiydi. Ama kokusu çok güzel. Shea Butter and Passion Flower. Shea yağı ve bu Passion Flower <coughs> bunun Türkçesini bilmiyorum. Çarkıfelek çiçeği diye isim geliyor ama alakası yok. O bir meyveydi. Neyse, güzeldi. Çok bayıla bayıla kullandım. Kokusu çok yoğun. Hani buradaki işte Fa ya da işte Palmolive falan duş jelleri genelde bol köpürsün diye böyle deterjan içerikli, atıyorum işte kokusu çok kalıcı olmayan ürünlerdir. Ama oradaki bu Fa ürünü gerçekten çok iyiydi. Duştan sonra gerçekten kokusu çok kalıcıydı. Nemlendirmesi de iyiydi. Hani bulursam Türkiye'ye gelirse almayı düşünebilirim. Bir başka ürün yine bir pamuk. Makyaj çıkarmaktan gerçekten artık bezmiş durumdayım. Bu da 50'li kare makyaj temizleme pedi diyor. İpek'in pamukları da çok güzel. Bundan da çok memnunum. Hani Rossmann'a gidemediğim zamanlar, çünkü ben Anadolu yakasında oturuyorum. Gerçi buraya da açılmış. Yanılmıyorsam Küçükyalı taraflarında bir Rossmann var artık. Ama oraya gitmek de bir eziyet benim için. Karşıya geçtiğimde Lilibe pamuklardan alıyorum ama geçmediğim zaman İpek pamuklarını tercih ediyorum. Bayıla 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 kullandığım bir duş jeli. Double Up. Ginger and Joe Company'nin, bunlar Watsons'larda satılıyor. Gördükçe, indirime girdikçe yedeklediğim bir duş jeli. Arada başka bir duş jeli kullanıp tekrar buna dönüş yapıyorum. Kokusunu çok <laughs> özlüyorum başka duş jeli kullandığım zamanlarda. Gerçekten kokusu çok güzel, nemlendirmesi çok güzel, kalıcılığı çok güzel. Şimdi bir de bunun aynı kokusunda şey var, body lotion var. Onu kullanıyorum işte duştan sonra. Çok keyifli yani bu duş jeliyle duş almak benim için çok keyifli. Herkese tavsiye ederim. Kokusu herkesin beğendiği bir koku değil ama Gerçekten çok güzel. Bu da SOS, bunu da yurt dışından almıştım. Islak mendil ama hani biraz daha hijyenik. %99.99 oranında bakterileri ellerinizden uzaklaştırdığını iddia ediyor. Bunu da böyle kullanmıştım, bitmişti. Yani orada şimdi adını unuttum o şeyin, drugstore'un ama bir çok gerçekten beğendiğim bir drugstore var ve ürünler çok uygun fiyatta. Islak mendil ararken konuşamadım. Bunu gördüm. 1 euro muydu? Öyle bir şeydi. Ben de 2 tane almıştım. Birini bitirmişim. Sonra şunları beraber göstereyim. Lens suyu Biotru'nun ve Optifree'nin lens suları. Bunları da seyahatteyken almıştım. Biotru'dan memnunum. Daha önce de söylemiştim. Optifree'den çok bilmiyorum. Nedense memnun kalamadım. Bir daha alır mıyım bilmiyorum. Bunun gerçi büyük boyunu da almış bulundum orada. Küçük boyu yanında diye ve uygun fiyatta diye. Biotrue ile devam edeceğim ama hani bunun büyük boyunu bitirdikten sonra. Elimdeki Rexona'ları bitirmeye çalışıyorum demiştim. İçeriğinde alüminyum olduğu için. Bu da bir diğeriydi. Rexona Invisible Black and White Aqua. Nihayet bitirdim. Bir tane kaldı elimde şu an. Yanılmıyorsam bir tane var yani, başka yedeğim yoksa. Yani Rexona'lar aslında gerçekten çok güzel. Ben yıllardır kullanıyorum ve çok memnunum. Özellikle yaz aylarında Rexona hani ter kokusunu en iyi önleyen markaların başında geliyor aslında. Ama <coughs> çok pardon. İşte içeriği biraz sıkıntılı. Bu arada yurt dışındayken alüminyum içeriği olmayan, daha doğal, daha vücuda uygun ürünler aradım. Bir iki tane bulup aldım. Onları da deniyorum. Bittikçe ya da favorilerim ürünlerinde sizinle paylaşıyor olacağım. İçlerinden bir tanesi gerçekten çok iyiydi. O Türkiye'de yok. Terme diye bir markanın. Hadi bir daha biterse ondan nasıl alacağım bilmiyorum. Gidersem tekrar alırım tabii ki ama şu an benim favorim o. Diğerlerini denemedim. Onları da denedikçe sizinle paylaşıyor olacağım. Yine L'Oreal'in çift fazlı pratik makyaj temizleyicisi. Bundan zaten sürekli kullanıyorum biliyorsunuz. Yine bir tane bitirmişim. Başka yine bir pamuk. Bu da Berry'nin 35'li disk pamuğu. Bunlar 1 liraydı. Şeyde, neredeydi? Gratis'te. Yanılmıyorsam evet. Bir gratis'te 1 liraydı. Ben de 2-3 tane almıştım öyle hani lazım olur diye. Onlardan birini bitirmiştim tatilde.
Sonunda bitti dediğim bir ürün Kala'nın, ya da bilmiyorum Kala diye mi okunuyor, aloe veralı makyaj temizleyici mendili. Niye sonunda bitti diyorum? Çünkü bu mendillerden memnun kalmadım. Waterproof makyaj bile temizlediğini söylüyor şurada. Even waterproof eye makeup without irritating the skin. Yani cildinizi irite etmeden suya dayanıklı makyajı bile gözünüzden çıkardığını söylüyor. Ama pek öyle değil arkadaşlar. Bu mendillerin nemlendirici etkisi yok öncelikle. Bu bir. İkincisi içeriğinde hani böyle krem bir içerik değil. Daha sulu, böyle ıslak mendil gibi düşünün bunu. Makyajı da söylediği gibi hakikaten çıkarmıyor. Aloe vera konusunda hiçbir etkisini görmedim. Hani 30 taneydi ama bitmek bilmedi. Korkarım bir daha almayacağım. Bir başka ıslak mendil. Bunu da Rossmann'dan almıştım. Baby Dream. Şöyle şey kapaklı. Ondan sonra pratik. Hani kullanımı çok pratik. Bunu da böyle ofiste çekmecemde tutuyordum. Hani ıslak mendil gerektiğinde kullanırım diye. Da bitti. Bundan yine alabilirim. Hani sonuçta sadece ıslak mendil. Fiyatı da çok uygundu. Bir şikayetim yok. Sadece ıslak mendil görevini de yerine getiriyor. Yine bir Baby Wipe. Pardon, Baby Wipe değil. Water Pads Baby Dream'in. Bu da Rossmann ürünü. Bunlar büyük kare şeyler, pamuklar. Bunları da böyle bütün yüzdeki makyajı temizlemek için kullanıyorum. Bu arada sanıyorum deli gibi yağmur başladı. Ne güzel. 60 tane var içinde. Bu da 5 küsür civarındaydı. 5,5 lira ya da öyle bir şey. Rossmann'larda bulabilirsiniz. Bir diğer ürün bir saç ürünü. Hask Macadamia Oil. Şöyle yaklaştırayım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Işık için gerçekten kusura bakmayın ama hani yapabildiğimin en iyisi buydu. Bu neymiş? Husk Macadamia Oil nemlendirici parlaklık yağı. Saçı ağırlaştıran, söylediği gibi çok da parlatmayan, açıkçası tam bir drugstore ürünü olduğunu böyle bağıran bir şeydi, yağdı. Bunu yurt dışına götürdüm burada bitiremeyince. Hani orada duştan sonra saçıma sürerim vesaire diye ve geldiğimde hala bitmemişti. Hala içinde birazcık var hatta, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama artık çöpe gidecek. Yine bir seyahat boyu Rexona'nın bir set almıştım Rexona'dan yanılmıyorsam, ya da Colgate seti miydi hatırlamıyorum. Böyle bir çantanın içinde diş fırçası, diş macunu, duş jeli ve deodorant vardı. Bu da ondan kalma. Sonunda bitti.
Ondan sonra bir tane mendil bitirmişim. Bunları galiba Accessorize'dan almıştım vakti zamanında. Bakalım tissues. Bilmem, üstünde başka bir şey yazıyor. <coughs> Bir daha bulur muyum, alır mıyım, gerek de yok. Altı üstü mendil. Bu kutusu kalmış. Bunun içi dolu değil. Bunun içindekini hala kullanıyorum. Bunu Missha'dan aldım. Bu bir BB cream. Daha önce size gönderdiğim Missha Perfect Cover BB Cream'den farkı Chi Boyang. Yani içinde ne vardı? Salyangoz özü gibi bir şey. Yanılmıyorsam öyleydi. Kırışıklık karşıtı diyor. Artık yaşım 30 olduğu için. Bu arada yaşımı çok sormuşlar. Ben 30 yaşındayım. Geçtiğimiz Ağustos ayında 30'a girdim. Ve hayır, evli değilim. Yüzümde herhangi bir sorun yok. <laughs> Yüzümü göstermeme sebebim o değil. Sadece gerçek hayatta yaptığım iş farklı. Ben bunu hobi olarak yapıyorum. Ve hani çok kararsız kaldım bu videoları çekerken gerçekten yüzümü gösterip göstermemek konusunda. Çok adil değil tabii ki hani yüzünü göstermeden böyle videolar çekmek. Bu arada takibiniz ve ilginiz için tekrar teşekkür ederim. Daha iyilerini yapmaya çalışacağım. Ama hani biraz riskli gelmişti bana. Fakat şu an öyle düşünmüyorum. Hani çok yakında gerçekten iyi videolar çekeceğime inanıyorum. Sadece ışık ve arka plan <laughs> sorunum var şu an ve tabii bir de kamera. Hani <coughs> bu videoları iPhone 5 ile çekiyorum. Arka kamerası görüntü kalitesi konusunda çok iyi ama bunu hani ön tarafı ön kamerayla çekmeye çalıştığım zaman görüntü kalitesi düşüyor. O yüzden bir kamera almam <laughs> gerekiyor öncelikle. Neyse, yakında inşallah iyi videolar çekeceğiz. Bu da böyle bir ürün. Bunun içindekini kullanmaya devam ediyorum. Bittiğinde üzerine konuşuyor oluruz ya da favorilerde. Şu da işte diğer Missha'nın kutusu. Bunları niye sakladım bilmiyorum gerçekten. Perfect Cover BB Cream. Sonra bunun da kutusu kalmış. Bunu da söyleyeyim bari. Köln'e gitmiştim bir ay önce. Bunu da böyle bitenler şeyin içine atmışım. Böyle bir çanta tutuyorum. Köln'ün meşhur kolonyası bu arkadaşlar. No 4711. Ferah bir kokusu var. Hani öyle her gün kullanılacak şey de değil ama biraz daha yazlık, daha hafif. Ondan sonra bitince onu da paylaşıyor olurum. John Freda'nın şampuanı bitirmişim. Brilliant Brunette. Şey biraz daha geç bitiyor bende. Conditioner, saç kremi. Bu bitmiş. Geçmiş olsun. <laughs> Kullanmaya devam ediyorum zaten. Hatta yedeğim de var. Onlarla ilgili çok söyleyecek bir şeyim yok. Çok seviyorum biliyorsunuz. Victoria's Secret'ın, büyük ihtimalle parlıyor bunun üstü. Victoria's Secret'ın Smooth Paraffin el kremi. Şimdi içinde parafin var. Bu çok iyi bir şey değil. Buna katılıyorum. Bu kremi geçtiğimiz yıl başında almıştım. Victoria's Secret'tan bir hediye seti almıştım kendime. <laughs> Ve o zamandan beri duruyor. Çünkü başka kremlerim vardı kullandığım. Bunu da çantama attım ve hani çok hızlı bitti zaten.
Parafin olması iyi değil ama mesela özellikle hani çantama attım, günlük kullandım, okey. Hani biraz yağlı bir his bırakıyor. Gece yatmadan bunu sürüp ellerinize eldiven geçirip yattığınızda hakikaten o parafin etkisini hissediyorsunuz. Hani parafin çok aşırı zararlı değilse bilmiyorum, hala araştırmalar devam ediyor mu? Ben bunu büyük boyunda almak isterim. Bu küçük boyu, bunun şu az önce gösterdiğim Bath and Body Works Body Lotion gibi tam boyu da var. Hani alabilirim gerçekten elimdeki kremler bittikten sonra. Ama şu an elimdekileri hızlıca eritmem gerekiyor. Çünkü çok fazla ürün var. Şu da Benri'nin büyük kare pamukları. Az önce neyinkiydi o? Baby Dream'di. Rossmann'dan almıştım. Bunu da yanılmıyorsam gratisten aldım. Bunlar da yine büyük 60 adet kare, yok dikdörtgen pamuk. Bundan da memnunum. Dikişleri yok. Benri'nin normalde kare pamuklarından çok memnun değilim. Çünkü dikişleri var ve rahatsız ediyor ama bunlarda sıkıntı yok. H&M'den almıştım. Wet Wipes Orchid Bamboo. El ve yüz için diyor ama tabii ki ben sadece el için kullandım. Yüze böyle bir şey kullanamam. Kokusunu hatırlamıyorum ama çok kalıcı değildi zaten. Ha, ben bakım kremini de bitirmişim. Yine John Freda'nın Brilliant Brunette kahverengi saçlara özel nem koruyucu nemlendirici bakım kremi. Kullanmaya devam ediyorum dediğim gibi. Bir krem ve şampuan kullanımda. Ayrıca yedek de var. Sonra şunu denemek için almıştım. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Nuage sanırım. Ya da New Age. Çok emin değilim. Crystal Leo Wet Wipes. Bunun içinde böyle tekli ıslak mendil gibi mendiller var. Sonra bunları içinde ne varmış? Mineral tuz, potasyum, potas alum ile terlemeyle oluşacak kötü kokuları önler diyor. Terlemenin olduğu yüzeylere istenen sıklıkta uygulanabilir. Yani çok bir faydasını görmedim açıkçası. <laughs> Çok bir şey söylemeyeceğim bu ürünle ilgili. Denedim evet. Gerektiği şekilde işte koltuk altı vesaire. Denedim ama hani hiç öyle ter kokusunu önlemek vesaire gibi bir hayrını görmedim bu ürünün. Dolayısıyla bir daha almayacağım. Başka Diadermin Express üçü bir arada makyaj temizleme mendilleri. Şaşırmadınız herhalde bundan bitirdiğimi görmeye. Bu arada ıslak mendillerim bitti. Alışveriş listemi alsam iyi olacak. Bu da bitti. Dolayısıyla bir tane daha. Ay bitti bitti, az kaldı biliyorum. 17 dakika olmuş ama. Yine çift fazla L'Oreal makyaj temizleme. Neyi bu? İşte suyu. <laughs> Bunu kim attı buraya acaba? Beyaz güvercin kağıt mendil. <laughs> Ondan sonra üzülerek bittiğini söylemek istemiyorum ama dilim varmıyor gerçekten. Bitti arkadaşlar.
Bu kadar. Buraya kadarmış. Clinique Chubby Stick Intense 09 Roundest Raspberry. Bana hediye almak isteyenler bundan <laughs> alabilirler. Bitti. Çok üzgünüm. Ama yeniden üretime başlamış yanılmıyorsam. Tabii ki alacağım. Ama gerçekten bitirdiğime çok üzüldüm. Bu arada hayatımda ilk defa bir ruj bitirdim. Onu da itiraf edeyim. İki ürün kaldı. Sondan bir önceki ürün Marvis'in Jasmine Mint diş macunu. Hiç memnun kalmadım. Ne temizlik konusunda, ferahlık konusunda bir his, bir şey vesaire hiçbir şey yok. İki küçük boyunu almışım. Zaten bunu bile zor bitirdim. Marvis diş macunları. Bilmiyorum bunların özellikleri ne tabii ki. Hani biraz araştırmak lazım belki de ama diş temizliği konusunda benim için sınıfta kaldı. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir Baby Lips bitti. Maybelline Baby Lips neydi? Peach Kiss da bitti. Ve video da bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oda turu istemişsiniz. Oda turu çekemeyeceğim maalesef. Başka video talepleriniz olursa bekliyorum. Bir ojelerin videosu istemiştiniz. Ben onu çektim ama çok şey gelmedi bana. Ne denir? Yani ben çok beğenmedim videoyu. Dolayısıyla yüklemedim. Ojelerin videosu nasıl çekilir bilmiyorum. Biraz araştırmam lazım. Hiç hani o konuda düşünmemiştim. Çok fazla ojem yok ama sizin için keyifli bir şey olsun istiyorum. Şimdilik bu kadar. Yakında değişen kanal adıyla, değişen içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.